Merhaba abi. Merhaba. Nasılsın abi? Nasıl gidiyor hayat? Sen bana ne yapıyorsun diye soruyorsan asıl sen ne yapıyorsun abi? Benim çok büyük bir derdim var biliyor musun? Nedir diye soracaksın bana. Dinle. Hiçbir şey hakkında hiçbir fikrim yok. Konuşacağım konusunda bir fikrim yok. Neden burada olduğum konusunda bir fikrim yok. Ve ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Şu an bunu yapıyorum. İki ışık, mikrofon, kamerayı yeni aldım. Dolaplarımı görüyorsunuz. Lan niye bunu çekiyorsun diyeceksin. Çünkü yanına gelebilsem, yanına gelebilsem, senin olurdum. Bilmiyorum. Meslek lisesine gitmedim. Yiğidin harman olduğu yer. Yaprakların düştüğü gün sen doğdun yavrum falan. Ne diyorum lan ben? Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey hakkında hiçbir fikrim yok ve delirmek üzereyim. Senin olurdum zaten. Yanıma gelebil. Tak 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 tak. Oradan şuradan buradan. İnşallah. Umarım. Ne yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Hala yok. Ne konuşacağım? Bilmiyorum. Ha. Kendisi bir adet çıkarsa göstereceğim. Tripod, ışık tripodu. İki ışık kullanıyorum çünkü üçüncüsü şarj oluyor. İnşallah oluyor yani. Onu kontrol etmeden onu kontrol etmem lazım. Şu an onu fark ettim. Ama bir önemi yok. Değil mi? Yani. Doğum tarihimizi biliyoruz. Açılma. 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 Düşün, ilk hatırladığınız ana ne? Ne diyordum? Ne diyordum lan ben? Şu an bunda da ne yaptığımızı bilmiyoruz. Bilmiyorum. Tek başımayım. Kimse yok. Gecenin biri. Yalnızım. Yardım edin. Lütfen. Komik değil. Yanına gelebilsem senin olurdum zaten. Ne yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Şu an gecenin birindeyiz. Ve benim bu kadar seti kurduktan sonra illa bir şey çekmem gerektiği kanaatine vardım. Ve şu an ne konuşacağımı, ne yapacağımı bilmediğim bir bölüm çekiyorum. Şimdi. Şimdi, evet şimdi. Son kere, son kere, son kere. Şimdi, şimdi, şimdi. Ne konuşacağım, ne konuşacağım, ne konuşacağım. Ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Ne yapıyorum lan ben? Senin alırdım zaten. Genel olarak hayat konusunda ne yapacağım konusunda gram bir fikrim yok. Mutsuzum. Mutluyum zannettiniz değil mi? Değilim. Yani sonucunda niye bakıyorsunuz abi? Bakmayın. altı ondan da kestirdik desek üç dakikalık şu an bir video ile karşınızdayız büyük ihtimal. Tüm gece bir de oturacağım, bunun kurgusunu yapacağım.
Anladım zaten. Ne konuşsam ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Ne yapacağım konusunda da hiçbir fikrim yok. Totalde kaç abonemiz var? yüz yirmi abonemiz var. Evet, yanlış duymadınız. yüz yirmi. yüz yirmi. Işıkların belki şeyi yansıyor. O gözlüğümde de yansıyor. O gözlüğümü çıkarayım. Bunların hepsi hata. Hata. Radyo, televizyon, sinema okuyorum bu arada. Bilmiyorsanız eğer. Yani garabet. Garabet kelimesine bayılırım bu arada. Bilin bakalım ne oldu? Olmadı. Az önce ışığa baktım, gözüm gitti. Lanet olsun. Tekrar tekrar ve tekrar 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 ve tekrar söylediğim üzere hala bilmiyorum. Merhaba abi. Abi merhaba. Ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor hayat? Beni çağırmışsın buraya, ne oldu abi? Mevzu ne? Abi ben kendimi bir an çok yalnız hissettim biliyor musun ya? Öyle bir seni çağırayım, iki dakika sohbet muhabbet edelim istedim. Ben seni çok seviyorum biliyor musun ya? Gerçekten seni çok seviyorum. Abi çok sağ ol, ben de seni çok seviyorum ya. Niye kendini yalnız hissettin? Nereden geldim, nereye gittim veya ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim olmayan sadece yirmi yaşına girmek üzere olan bir genç. Kötü elimi vurdum az önce. Neler oldu ve bunları nasıl ve neden yaptığım konusunda gram bir fikrim yok. Her şey hakkında olduğu gibi yani. En az sizin kadar da bunu bilmiyorum. Seni öldürdüm zaten. Yani şu an saat bir buçuk. Gece. Bilmiyorum, bilmiyorum. Abi ben ne yapıyorum bilmiyorum. Sonuçta ne yaptığımızı bilmiyoruz. Hiçbirimiz. İlginç bir durum. Gönderme anı. Film adeta bir bebeğin anne karnında yaşadığı olayları anlatıyor. Bir bebeği hayata bağlayan göbek bağı.